Arkadaşlar tekrar merhaba. Sabah videomuzu çekmiştik. Beton öncesi. Basket sahamızın betonunu döktük. Betonumuz prizini almaya başladı. Arkadaşlar yüzey sertleştirici paketleri taşıyorlar. Bir yandan perdah devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzey sertleştiriciyi sepip betonun mukavemetini artırmak için biz bu uygulamayı yapıyoruz. Arkadaşlar metrekareye yaklaşık üç beş kilogram arası kullanılıyor. Yaptığınız imalata göre karar verebilirsiniz. Ee, bu aşamada betonun prizini çok kaybetmemesi gerekiyor. Eğer priz süresi geçilmişse yüzey sertleştiriciyi uygulayamazsınız arkadaşlar. Direkt perdahla uygulamayı bitirirsiniz. Gördüğünüz şekilde. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.